Merhaba arkadaşlar, Yap Bakalım kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlere nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Ee, öncelikle Google'u açıp, or açıp oraya Panzoid yazıyoruz. Ondan sonra ilk çıkan linke tıklıyoruz. Bu çok kısa bir yöntem arkadaşlar. Ama videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü birkaç bilgi vereceğim. Ondan sonra bunun ikincisine tıklıyoruz. İkincisine, bu çok önemli. Evet, burada birkaç tane intro var. Ben bunu bu sefer Minecraft yapacağım. Ben Minecraft'lı e, aslında e, Minecraft kullanmıyorum ama e, Minecraft için bunu yap yapacaksınız. Ben bunu yapacağım bu sefer. Bütün hepsini yaptım çünkü. Şu an biraz daha, şu an böyle bir yer. Görüyorsunuz. Çevre böyle. Ama biz tabii ki bu bizim hiç işimize yaramayacak. Bunu silip buradan bir şey yapamıyoruz. Biz burada sadece göz, göz işareti var. Onu tıklayıp ne olduğuna bakıyoruz. Yani bu fena değilmiş. Ben, bence güzel. Minecraft'lı olmasına rağmen güzel. Ben Minecraft kullanmıyorum dediğim, dediğim gibi. Evet. Bunu yaptıktan sonra e, burada bir küp işareti var. O küp işaretini tıklıyoruz. Ve ilk çıkan burada text Panzoid var. Ona tıklıyoruz. Ve Panzoid yazan yeri silip yerine adımızı yazıyoruz. Bir dakika dur. İsmail Burak Okan yapabilir miyim acaba? Oo, oldu. İsmail Burak Okan dedim. Görüyorsunuz İsmail Burak Okan. Böyle. Ondan sonra burada yükle kısmı var. O kısmından bunu yüklüyoruz. Ee, ben yükleyene kadar biraz videoyu durduracağım. Ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, e, video yüklendikten sonra böyle oluyor. Ondan sonra üsttekine tıklıyoruz. Ve hemen üç saniyede burası, burası yüklenmiş oluyor. bir, iki, üç. İşte üç saniyede oldu. Ee, sonra buradan klasörde göster diyoruz. Ondan sonra ismini değiştiriyoruz.
Ve ismi Intro yedi olsun. Intro Minecraft olsun. Evet, ondan sonra e, interneti kapatıyoruz. Ve bunu masa üstüne atıyoruz. İşte hazır. İzleyelim hadi. Evet, bence güzel oldu. Ee, sizin de beğeneceğinize eminim. Bu arada ekranda bir yerde çıkan linke tıklarsınız. Diğer bütün introlarım, introlarımı izleyebilirsiniz. Ee, ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.